Bu çalışmamızda sizlere boyun hareketlerini gösteriyorum. Oturur vaziyette dik duruyoruz. 4 tane hareketimiz var. Birinci hareketimiz boynumuzu öne eğiyoruz, arkaya geriyoruz. Öne eğiyoruz, arkaya geriyoruz. Öne eğerken nefes alıyoruz, doğruluyoruz, nefes veriyoruz. Arkaya eğerken nefes alıyoruz, doğruluyoruz, veriyoruz. İkinci hareketimiz 45 derece sağ ve sola bükmek. Nefes alarak büküyoruz, vererek doğruluyoruz. Nefes alıyoruz, büküyoruz, veriyoruz, doğruluyoruz. Üçüncü hareketimiz rotasyon, döndürme. Sağa döndürüyoruz, 90 derece öne bakıyoruz. Sola döndürüyoruz, 90 derece öne bakıyoruz. Sağa döndürürken nefes aldık, verdik. Aldık, verdik. Dördüncü hareketimiz çapraz. Elimizle 90 derecelik bir açı çiziyoruz ve alnımın sol alnıma doğru kafamı döndürüyorum. Sağ omzuma doğru aşağıya hareket ettiriyorum. Şu şekilde aldım, verdim. Sol alnım, sağ omzum. Sol alnım, sağ omzum. Tersini yapıyorum. Yine elimi 90 derecelik açı yapıyorum. Sağ alnım, sol omzum. Sağ alnım, sol omzum. Sağ alnım, sol omzum. Şimdi hepsini bir bütün halinde yapıyorum. Ustalaştığımız zaman elimizi açı yapmamıza gerek olmadan rahatlıkla döndürebiliriz. Sol alnım, sağ omzum, sağ alnım, sol omzum.
Bu son gösterdiğim hareket kafatasımızın altındaki C1 ve C2 omurlarımız için çok faydalıdır. Bu hareketleri yaparken vücudumuzun dik durmasına ve boynumuzun sabit olmasına dikkat etmeye çalışıyoruz.